Ama sadece Türk ailesinin değil, anladığımız kadarıyla yabancı ailelerin ağırlıklı olarak tutturabildikleri her ailenin çocuklarını alan bir sistem var. Sosyal daire diye bir sistem ve o sisteminde giderek mağdurları bize ulaşıyor, görüntüler aktarıyor vesaire. İşte onlardan biriyle birazdan sizi buluşturacağım Skype bağlantısıyla. Ama bize ulaşan bir görüntüyü yaklaşık 2 dakika lütfen seyredin. Bir devletin mahkeme kararıyla, kanun kararıyla vesaire bir aileden 14-15 yaşındaki bir çocuğu zorla almasının ne anlama geldiğini bu görüntüleri izleyerek anlayacaksınız. Ben yorumsuz veriyorum. Hiçbir şey yazmadım üzerine. Olay 2012 yılında oldu ve bakın nasıl oldu.
Kæft, hvor er det klart. Er det rigtigt? Er det okay at nive hende? Må man gerne nive hende, eller hvad? Er det i orden? Det mener du? Bare hold fast, Amy. Slår du mig lige i ansigtet der? Er det okay, han slår mig i hovedet? Er det okay, han slår mig? Det vil jeg da gøre noget ved. Har I det godt med det? Hvad fanden sker der, mand? Hold kæft, hvor er det noget svineri. Jeg kan ikke gøre noget, Amy. Hold kæft, hvor er det noget svineri. Spark til, Amy. Vis, hvor stærk du er.
Hold kæft, hvor er det noget svineri. Jeg kan ikke gøre noget. Hold kæft, hvor er det noget svineri. Fuck det! Ja, du er. Hold kæft, det var svineri. Frem og sut har du.
Yoruma gerek var mı? Yoruma gerek var mı? Hayır, yok. Bir çocuk, kimin çocuğu olursa olsun, hangi milletin çocuğu olursa olsun, isterse Norveçli bir ailenin çeşitli bir nedenden dolayı ele alınmış bir çocuğu olursa olsun, hiçbir devlet bir evladı ailesinden bu yapısıyla ve bu şekilde söküp alamaz. Şimdi bir başka ülkeye geçeceğim. Şu anda Tarkan Soygün, Norveç'te Oslo'dan konuşuyoruz. Doğru mudur Tarkan?
Stockholm'dan efendim.
Stockholm'desiniz şu anda, doğru. Tarkan Soygün, öncelikle bir noktayı değerlendirmekte yarar var. Siz bir babasınız, doğru mudur?
Evet efendim.
Peki. Evladınızı gördünüz mü şu ana kadar?
Şu an oğlum 5 Şubat'ta 5 yaşına girdi ve ben hiç hayatımda görmedim.
Doğumuna şahit oldunuz mu?
Kesinlikle hayır.
Peki kim engelledi sizi?
Eşim ve devlet tarafından engellendim.
Eşiniz İsveçli mi, Norveçli mi?
Norveçliydi efendim.
Peki, aranızda bir tartışma olduğu ifade ediliyor bana geçtiğiniz bilgilerde. Kendisi hamileyken, doğru mudur?
Evet efendim.
Bu tartışma sırasında sizin kendisini hafifçe ittiğiniz ve başını duvara çarptığı söyleniyor. O da doğru mudur?
Evet efendim, o da doğru.
Herhangi bir yaralanma, kanama, buna benzer bir şey oldu mu?
Kesinlikle olmadı efendim.
Olmadı. Peki sonra eşiniz sizden şikayetçi oldu ve Norveç devletine mi başvurdu bu iş için?
Benden şikayet olduktan sonra Kadınlar Sığınma Evi'ne kendisi gittikten sonra bir süre sonra yaklaşmama yasağı geldi otomatikman.
Olabilir, olabilir. Evet.
Ve daha sonra bunun haricinde polis bir kovuşturma başlattı. Beni soruşturmaya aldı.
Evet.
Ve bu bir sene sürdü yaklaşık.
Evet.
Bu arada telefonlarım da dinlendi. Ve ondan sonra savcı itham hazırladı ve mahkemem oldu.
O mahkemede, çok özür dilerim, giriyorum araya çünkü seyircilerimiz açısından net bilgi sahibi olmak için.
Yaklaşık
O mahkemede siz eşinize karşı şiddet kullanmadığınızı söylediniz. Doğru mudur?
Söyledim ama kimse inanmadı zaten.
İnandılar mı? Evet.
Kendi Norveç vatandaşı olduğu için, kendi ülkesi olduğu için zaten çoğunlukla bizler beyler olsun, bayanlar olsun bazı konumlarda çok mağdur durumdayız.
Evet.
Hele üstelik yabancıların sistem o kadar çok imkan tanınmış ki sonuçta bu imkanlar suistimal ediliyor.
Evet. Peki, peki devam edelim o zaman.
Bazı yanlış kişiler tarafından.
Tamam, ve devam edelim. Siz bununla beraber eşinizden boşandınız. Doğru mudur efendim?
Evet efendim.
Boşandınız. Eşiniz bu arada doğum yaptı.
Evet.
Çocuk sizden. Kendi oğlunuz mu kızınız mı?
Bir oğlum var.
Bir oğlunuz.
Adı Yuvan Haldor. 5 yaşındaki şu an.
5 yaşında.
Ben doğum
Devlet sizin doğumu izlemenize veya devamında hiç değilse bebeği veya çocuğu belirli bir sistem içinde görmenize izin verdi mi?
İlk velayet davasında engellendim. Şöyle engellendim. Mahkemenin kararıyla 2011 Mart, 17 Mart tam doğum gününde oldu bu mahkeme velayet davası. Mahkemenin kararını şuydu. Annenin istemediğini ve çocuğun 2 yaşına kadar anneye ihtiyacı olduğunu, 2 yaşından sonra ileriki bir zamanda görebilme imkanım olabileceğini söylemişti mahkemenin kararında.
Doğru, tamam. Ama bir daha göremediniz ve devlet
Kesinlikle.
Norveç resmi makamları mı engelledi sizi çocuğunuzu görmenizi?
Bilirkişi raporlarıyla engellediler. Bilirkişi rapor yazdı.
Evet.
Ve bilirkişi rapor yazdığı zaman eşimin tabii ki söylemiş olduğu ifadelere dayanarak hakimin bilirkişiye söylemiş olduğu işte siz ne düşünüyorsunuz? Ve bilirkişi diyor cevabında kesinlikle diyor çocuğu göremez diye.
Bilirkişi göremez.
Bilirkişi bir rapor sundu mahkemeye.
Evet.
Ve mahkemeden görmeme kararı aldım.
Tarkan Bey, Tarkan Bey, şu anda sizin bu dünyada, bu gezegende Allah bağışlasın, Allah uzun ömürlü kılsın.
Evet.
5 yaşında bir oğlunuz var ve siz onun doğumu dahil hiçbir zaman göremediniz Norveç makamlarının almış olduğu kararlar doğrultusunda. Doğru mu?
Evet, doğru ve şu an öldüğümü biliyor. Onu da diyebilirim buradan.
Ha, öldüğünü biliyor.
Dinleyicilerimize.
Öldüğünü mü biliyor çocuk?
Efendim? Evet, öldüğümü biliyor.
Ona öyle söylenmiş.
Evet.
Peki çocuk nasıl yetişiyor, nerede yaşıyor, geçimleri nasıl, sağlık durumu nasıl? Bu konuları hiç bilmiyorsun.
Ben yaklaşık Erdem Bey geçtiğimiz sene 4. ayın 27'sinde Aşim Belediyesi'ne Çocuk Esirgeme Kurumu'na mektup yazmıştım.
Evet.
Ve bana gelen cevapta teşekkür ediyoruz, mektubunu aldık ve diye bir mektup geldi. Sadece bomboş bir kağıt.
Bomboş.
Ve bu kağıdı ben hala saklıyorum Erdem Bey.
Peki Tarkan Bey, ben sadece sizin yaşadığınızdan yola çıkarak Avrupa'da yaşayan dostlarımızın bu tür durumlarda sosyal devlet adı altında ne tür muamelelerle karşılaştığını göstermeye çalışıyorum. Programa katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sanıyorum
Ben buradan ayrıca çok çok teşekkür etmek istiyorum Erdem Bey. Öncelikle size, Kanal 24'e, AKP Millet, AKP Kalkınma Partisi İstanbul Milletvekilimiz Sayın Metin Külük'ün ve Avrupa'da Türk Demokratlar Birliği Özgen Eken ve Özer Eken'e çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi geceler diyorum efendim.
Ha, onlar sizin meselenizle ilgileniyorlar. Yanlış anlamadım herhalde.
Evet.
Çok güzel. Peki. Ben de teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin. Takipçisi olacağız.